Minecraft Manhunt'ı biliyorsunuz ama bugün Manhunt avcıları yapay zeka ile çalışıyor. Avcılar beni öldürmeden önce oyunu bitirmeye çalışıyorum. Bu arada Hunter normal Minecraft oyuncusunun yapabildiği her şeyi yapabiliyor. Saldırabiliyor, build yapabiliyor, hatta speed bridge bile yapabiliyor. O yüzden videoyu izleyenlerin %99.x kanala abone değil. O yüzden lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 2 günde bu videoya 50 like gelirse nasıl yapılabildiğini göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an AI Hunter normal challenge start diyor. Activated activated diyor abi. Niye gelmiyor lan bu? Alo Hunter. Alo lan. Geliyor geliyor geliyor. Saldırıyor aga, Allah. Aga kaç vuruyor lan? Kaç vuruyor lan bir dakika. 50 kuruş 50 kuruş vuruyor abi. Ne iş lan bu? Arkadaşlar şuradan MMLC deneyeceğim, hadi be. Aga var ya, dünyanın en iyi Dream SMP Pro.com.tr MLG'sini yaptık. Neyse abi, köylü ne yapıyor lan? Bu ne lan? Abi MLG yaptık da. Bu nasıl bir köy lan? Abi köyün evine bak, madenin üstünde abi ev. Demir evi var mı abi, demir? Demir evi varmış. Demir evi var mı abi? Çok hızlı başlangıç oldu. A Hunter has upgraded. Ne? Upgraded diyor. Hunter upgraded falan diyor abi. Bize demir şeyi lazım abi. Demirden bir şeyler almamız lazım abi. Neredesin abi? Lan! Abi adam hızlı koşmaya başlamış. CTRL tuşunu bulmuş abi adam. Kaç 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 kaç. Nerede abi demir? Demir demir lazım. Abi yok mu lan bu köyde demir? Arkadaşlar köyde demir evi yok abi. Dur dur dur. Şuralara falan mı? Aa burada. Yes, bulduk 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 bulduk. Nerede lan bu Hunter? Lan ağaca tırmanmış maymun lan harbi. Dur dur, şuradan gelirsek sıkıştırabilir abi. O yüzden şuradan. Oh, aa! Yes yes yes, elmas kılıç elmas kılıç elmas kılıç. Gelme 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 gelme. Hop critical. Hop lan. Aa gitti lan. Yazık oldu lan Hunter'a. Ne oldu lan Hunter? Arkadaşlar demir evi sayesinde baya bir elmas, ay demir evi sayesinde abi demir kılıç bulduk da abi. Ne yapıyor lan abi? Lan Hunter ne yap? Gördü. Harbiden gördü. Harbiden gördü, bir şey alınıyor mu? Bu ne lan? Köylüye mi vurmuş? Lan biri köylüye vurmuş abi. Lan ne oldu? Lan bana eşya geldi. Lan bunları birisi kır... Lan God Bridge yapıyor. God Bridge yapma. God Bridge yapıyor abi. Adam God Bridge yapıyor. Abi gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme. Aa bak buralara da blok koymuş abi. Maymun abi. Kaç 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 kaç. Şöyle bir fake atacağım. Gel gel. Ne oldu? Lan! Kaza kaza geliyor bak.
Abi şöyle. Blok yok mu? Blok blok. Lan! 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 Lan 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 lan. Koş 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 koş. Koş şurayı kır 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 kır. Hadi bir blok kırarsam yeter. Kırdım. Tamam. Lan! Oyun bitme. Hayır hayır hayır. Hayır. Kalp, yarım kalp. Yarım kalp. Yarım kalp arkadaşlar. Yarım kalp. Abi çok hızlı koşuyor. Koş koş koş. Abi yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Yarım kalp abi. Yarım kalp. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar Hunter geliyor, Hunter geliyor, Hunter geliyor, Hunter geliyor. Hop. Hop. Tamam. Tamam, ben crafting table yaptım. Nerede orada? Gel lan buraya. Gel lan. Lan. Aga. Oy. Golem neredesin lan? Golem. Arkadaşlar golemi gören var mı? Aha burada. Golemi buldum, golemi buldum. Hunter gelmeden. Şöyle 1 2 3. Lan, lan Hunter gel. Hunter git. Hunter git. Hunter git. Hem golem hem Hunter. Abi goleme ben vurdum. Golem niye bana saldırmıyor? Şunlara bir şey yapayım. Şöyle bir tane vurdum. 1 2 3. Aa vuramıyor değil mi böyle? Vuramıyor değil mi? Aynen. Şöyle bir. Lan lan. Ya hay yapay zeka. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Arkadaşlar bu videoyu 50 like gelirse nasıl yapıldığını göstereceğim. O yüzden like atmayı unutmayın. Bay.